Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yeniden arkadaşıma ricası üzerine bir tane gurk tavuğumuz var. Bir sürü vardı, hepsini vazgeçirdik, bir tane kaldı. Onu yatıracağım. Şöyle yumurtaları göstereyim. Şu an için on üç adet seçtim. Eğer tavuk rahatlıkla alabilirse altına iki adet daha ekleyeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi yeri de güzel, yerini de ayarladım. Şunları eledim. Yani şimdilik bakın onlar mavi. Bunlar da elediklerimden. Şurada da var. Eğer tavuk, tabi bunlar bugün yumurta arkadaşlar, taze. Eğer tavuk şu an dediğim gibi e, beni yormazsa ve rahat bir şekilde alırsa yumurtaları e, hemen altına iki adet daha ekleyeceğim. Evet, tavuğu gurk olduğu yerden getirelim. İnşallah beni yormaz. E, sürekli gurk yaptığı yere gitmez. Burası onun. Şimdi tavuğu göreceksiniz. Geçen senenin e, civcivlerinden kendisi. Şurada. Hemen zaten şurası bakın. Gördüğünüz gibi. Gel. Haydi bakalım. İnşallah beni yormazsın. Gördüğünüz gibi. Bak. Şurada. Evet, geç. Haydi. Hadi bakalım. Aferin sana. Gerçekten yormayacağı benziyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle iyice bir yat. Evet. Aferin sana kızım. Aferin. Şimdi yumurtaları altına alabilirsin. Kendisini ayarlasın. Zaten alırsa sıkıntı yok dediğim gibi maşallah. Bu tavuğu da arkadaşıma beraberinde vereceğim. Civcivlerle kısmetinde ne çıkarsa. Evet, güzel. Rengi de hoş. Ama dediğim gibi hatta bununla beraber, yani bunun dışında bununla beraber bilmiyorum, on tane tavuk istiyor. Alttan yetişen tavuklarım var biliyorsunuz. Büyük ihtimalle kümesimde azalmaya gideceğim. Ee, geçen yılın yavrularından, yumurtlayanlardan on adet kendisine gidecek. Bakalım inşallah. Ee, onu aldığım zaman sizlere oradan da video çekerim. Çok güzel bir bahçesi var. Hatta çok güzelleştirmiş. Ne güzel, alt tarafını tamamen beton yapmış. Ee, bahçenin üstüne tel çekmiş. Hiçbir şekilde bir şey giremez. Tavuklar serbest geziyor. Yatmak için sadece kümesi kullanıyorlar. Ve gerçekten çok güzel. Sizlere de ben çekeceğim gittiğim zaman. Hadi tamam, yaptın mı? Aferin sana ama hiç yumurtaları almadın. Hadi şunları da al.
Hadi aferin sana. Düzelt. Evet tavuk. Tavuğumuz daha doğrusu. Yumurtaları altına alacak. Biz de vazgeçirmeye çalışıyorduk annemle. İnanır mısınız? Ee, bir on gün öncesinden on üç mü on bir mi öyle bir gurk tavuklarımız vardı. Hepsini vazgeçirdik. Annemle boş kümese kapatıyorduk sürekli. Şimdi de kısmet arkadaşım isteyince kendisine hemen bunu yatıralım dedik annemle. Gördüğünüz gibi. Evet sanırım on üç tane belki on beş tane rahat alır. iki tane daha ekleyeceğim. Şunlardan değil şurada. E, bunları eledim böyle. Bunların kabukları ince. Zaten mavici e, ben eklemek istemedim çünkü e, şey yapmıyorum bu aralar. Mavilerde bir sıkıntı var. E, ziyan olmasın. Bazen boş çıkabiliyor ya da yumurta kabuğunda sert var bilmiyorum. O yüzden şu an mavicileri durduruyorum. İsteyen kimseye de göndermiyorum mavicilerden. Sıkıntı oluyor. Ee, şunlar da ince kabukluydu. Aslında burada da ince kabuklu var gibi. Evet şu. Şunu da eleyeceğim. Hı. Şunu da şuraya koyalım. Ee, evet bunların hepsi iyi. Eğer rahatlıkla on beş alırsa şunlardan iki tane daha alacağım. Evet bunlar elediğimiz yumurtalar. Şöyle bakın. Gayet güzel bir görsel oldu. Evet bakalım tavuğumuz. on beş tane alabilirsen. Bakalım alabilecek misin tabii ki. Bugün için on üç taneyle kalsın çünkü kendisini ayarlayabilsin. Çünkü farklı bir yere getirdim kendisini gördüğünüz gibi. Aferin kızım sana. Hadi al. İyice yat yumurtalara. Aa bir de vuruyorsun, çok ayıp. Civcivlerin çıksın, yeni yerine gideceksin. Evet arkadaşım için de bunu yatırdık bugün. Ee, ilkini yatırmıştım, Hint tavuğuydu. Hatta Hint'i gittim geri getirdim arkadaşlar. Civcivlerini terk etti. Şu an kümesimde beyaz Hint tavuklarımdan birisiydi. dokuz adet civciv çıkmıştı. İnşallah burada da güzel bir çıkım elde ederiz. Civcivleriyle beraber bu tavuğumuzu da kendisine veririz diyelim. Evet. yirmi bir gün sonra inşallah sizlerle beraber güzel bir videomuz olacak. Günlük güzel videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.